Göz çevresinde kırışıklıklar oluşabiliyor. Hiç dert etmeyin, bu yağın damlası ile onları giderebiliyorsunuz. Renk tonu eşitsizliği var ya da cildinizin tonunu birkaç ton açmak istiyorsunuz. Yine bu yağ yeterli ve cildinizdeki o geçmek bilmeyen lekelerden de kurtuluyorsunuz. Burada avokado çekirdeğinden yararlanıyoruz. Avokado çekirdeğini avokadonun içerisinden çıkarttıktan sonra dış kısmına güzel bir yıkayıp kuruluyorum ve yedi gün mutfak tezgahının üzerinde bekletiyorum onu, çekirdeğini. Daha sonrasında üzerinde gördüğünüz gibi o siyah kabuğu sıyrılıp rahatlıkla temizleniyor. Tezgahında bekletildiği için bir hafta kadar içerindeki o E vitamini, antioksidan, mineraller, bütün bunlar cildimizin ihtiyaç duymuş olduğu vitaminler kat ve kat daha da artmış oluyor arkadaşlar. Daha sonra rendenin ince tarafıyla bunu rendeliyorum ve elli milimlik cam bir kavanozun içerisine zeytinyağı koyup içerisine de bunu ekliyorum. Dilerseniz cildinize iyi gelen herhangi bir yağ da ekleyebilirsiniz burada. Ve şimdi bunu bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum ve tekrar mutfak tezgahının üzerinde bunu yedi gün bekletiyorum. Bu aşamalara dikkat ederseniz gerçekten, e, en pahalı kremleri, en pahalı cilt bakımlarını uygulamanıza gerek kalmaz. Bu yağın damlası paha biçilemez etkide. Bu yağı nasıl uygulayacağız? Krem ve maskelerimizin içerisine birkaç damla ekleyebiliriz. Ya da zeytinyağının içerisine birkaç damla bunu ekleyip geceleri yatmadan komple cildinizde bununla bir iki dakika masaj uygulayın ve cildinizde sabaha kadar kalmasına müsaade edin. E, yedi gün sonucunda mutfak tezgahında bekletiliyordu. Sonrasında bunu ister süzüp ister de süzmeden buzdolabında bitene kadar muhafaza edebiliyorsunuz. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.